Kırmızı. Turuncu. Mavi. Kırmızı. Sarı. Yeşil. Mor. <laughs> Pembe. Turuncu. Mavi. Yeşil. Kırmızı. Sarı. Kırmızı. Mor.
Mor yok ki.
Sen oyunda değilsin ama. Mavi. Sarı. Turuncu. Yeşil. Kırmızı. Beyaz. Sarı. Mavi. Beyaz. Turuncu. Yeşil. Kırmızı. Sarı. Mor. Sarı. Kırmızı. Mavi. Yeşil. Beyaz. Mor. Turuncu. Mavi. Kırmızı. Sarı. Kırmızı. Sarı. Yeşil. Kırmızı. Turuncu. Mavi. Pembe.
Pembe yok ki.
<laughs> Yeşil. Sarı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Turuncu. Yeşil. Sarı. Kırmızı. Yeşil. Mavi. Sarı.